Meclisteki tek yansıma mülakat üzerinden değildi. Emekli vatandaşlar biliyorsunuz yani çay simit hesabından gol yiyorlar. %5, %5 daha zamlarla bekletiliyorlar. Bu işlemleri, bu vaatleri onur kırıcı bulduklarını defaatle söylüyorlar. Şimdi çay simit hesabını muhalefet yine dile getirdi. Çünkü her gün değişiyor hesap. Her gün güncellemek gerekiyor malum. En düşük emekli maaşının 10 bin lira olduğu tabloda her gün bir çay bir simit alan emeklinin ödeyeceği tutar, yeni tutar efendim, 9 bin lira. 1 lira kalıyor geriye.
Bir de yetmez gibi dalga geçer gibi emekliler yılı dediğiniz bu yılda 3.000 lira sadaka verir gibi ikramiye veriyorsunuz.
Hayat pahalılığı, yüksek enflasyon gölgesinde geçinmeye çalışan milyonlar. Mecliste emeklilerin yaşadığı darboğaz, iktidarın yıllar önceki argümanı çay ve simitle yeniden dile getirildi.
Bugün hesabını yaptım. Bir simit ve çay 9.000 lira tutuyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacak. Hiçbir evine ne fatura ödeyecek, ne kira ödeyecek, ne telefon ödeyecek. Sadece bir simit ve çay alması halinde 9.000 lira emeklinin gideri var.
Fiyat etiketlerini sürekli olarak yukarı yönlü güncelleyen fırsatçıların, azgın fiyat anarşistlerinin ve bunların arkasındaki FETÖ'cülerin hukuken hesabı sorulmadan sosyal ve ekonomik huzur nasıl temin edilecek?
MHP lideri Devlet Bahçeli fiyat anarşistleri dedi. Arkasında FETÖ'cülerin olduğunu söyledi. Mecliste CHP'li Şevkin ise emeklinin yaşadığı sorunları gündeme taşıdı.
İkramiyenin en az asgari ücret seviyesinde olması gerekiyor arkadaşlar.
İktidara çağrıda bulundu.
Değerli milletvekilleri, ben buradan vicdanınıza sesleniyorum. Gerçekten 3.000 lirayı çocuğuna harçlık olarak vermeyen sizler lütfen bayramda en azından bir asgari ücret kadar emeklinin yüzünü güldürün. Bu önergemize evet deyin diyorum.
CHP'li Şevkin milletvekillerinin vicdanına seslense de emeklilerin sorunlarının araştırılması için verilen önerge AKP ve MHP'li milletvekillerinin oylarıyla reddedildi.
Kabul edenler, kabul etmeyenler.